Shirin Karakter Tanıtımı serisinin amacı hiçbir şekilde karakterleri tanıtmak değildir. Ve seri tamamen dengesiz karakterleri argo ağızla eleştirmek üzerinedir. Argo'dan rahatsız oluyorsanız eğer videoyu izlemeyi acilen bırakmalısınız. Bu azgın karı ıslatmak için küçük ve sıkışık haritalarda sizleri bekliyor. Adres Sikik Loop gemisi yanı, lanet olası paletlerin hemen arkasındaki sahil kenarı Lakeside Village.
So watch me.
Bu azgın karının tek bir vasfı var. Islatmak. Sizi, sevdiklerinizi ve tüm yavşak randomlarınızı ıslatmak. Oynamak için kısmen hiçbir temel gereksinim istemeyen bu uçan hamsi, Quick Match'ten tutun Tarot'a kadar bütün oyun alanlarımızı ıslatmış durumda. Mızrak sokmak, dalmak, daha sert dalmak. Bütün maç boyunca göreceğiniz tek şey bu. Naiad ile başa çıkmak istiyorsanız maçınıza geldiğinde Hamsi Tava şarkısını açarak ona ufak çaplı bir köy hasreti çektirip kızgın yağlı tava ile kovalayabilirsiniz. Şaka bir yana Griffin ve üstü tarafından ciddi anlamda kızgın yağlı tava ile kovalanan bu karakteri kayıtlayamayan tek topluluk biz olmalıyız. Şayet üst tier'ler Clerk ve Dreamwitch harici her türlü Hunter'ın götüne Cypher Rush soktuklarından dolayı onlar için pek dert olmasa gerek. Peki peki peki. Bu Naiad ne yapar, ne yer, ne içer? Bu sulu karı sizi ateşli bir sos oyununa davet ediyor. Dominant karı Grace sen mi yaman ben mi yaman diyor ve sizi sularıyla domine etmeye çalışıyor. Sizin yapmanız gereken etrafınız şapşaplarla çizilmeden bölgeden kaçmak, bu esnada değerli götünüzü mızraklardan sakınmak. Yapmamanız gereken şey loop yap. Belki uslu bir çocuk olursanız Naiad'ın olmadığı bir de o, hatta yeterince sadaka verirseniz Naiad'ın olmadığı bir rank saati bile görebilir. Olur da Naiad'ın maçına düşerseniz götüne bez bağlayarak gününüzü kurtarabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Welcome to the carnival. I'm the ringleader now. You won't hear a sound at all as I bury you, bury you 6 feet under.